Herkese merhaba. Bugünkü videomda Harvard Üniversitesi giriş sınav sorularından birini çözeceğiz. Soru şöyle: sekiz üzeri x eşittir altı x. Evet, bu denklemi sağlayan x reel sayıları soruluyor. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle soruyu kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi denklemin yapısına baktığımız zaman ön sezgisel olarak bu soruda Lambert W fonksiyonunun kullanılması gerektiğini görüyoruz. Dolayısıyla şimdi Lambert W fonksiyonunu nasıl kullanacağız bir bakalım. Denklemimiz sekiz üzeri x eşittir altı x. Şimdi bu eşitliğin her iki tarafında sekiz üzeri x'e bölersek sol taraf bir, sağ taraf ise altı x bölü sekiz üzeri x. sekiz üzeri x'i de yukarı alırsak eğer sekiz üzeri eksi x diye. Dolayısıyla bir eşittir altı x çarpı sekiz üzeri eksi x olur. altıyı da sola atarsak bir bölü altı eşittir x çarpı sekiz üzeri eksi x. Buradaki sekiz üzeri eksi x gördüğümüz yere de e üzeri ln sekiz üzeri eksi x yazabiliriz. Buradaki eksi x logaritmanın önüne katsayı olarak geçer. Dolayısıyla bir bölü altı eşittir x çarpı e üzeri eksi x ln x oldu. Şimdi e'nin üzerinde ne var? Eksi x ln x var. Katsayısı ne? X. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bu e, e'nin katsayısıyla e'nin üssünün aynı olması gerekiyor. Dolayısıyla önce bir eksi bir ile çarpalım eşitliğin her iki tarafını. Dolayısıyla eksi bir bölü altı eşittir eksi x çarpı e üzeri eksi x ln x oldu. Şimdi bu eşitlikte bu eşitlikte e, ne eksik? E, bakın burada e'nin katsayısı eksi x. Oysa üstünde eksi x ln x var. Yani ln x katsayı olarak eksik. Dolayısıyla eşitliğin her iki tarafını ln x ile çarptığımız zaman sol taraf eksi ln x bölü altı. Sağ taraf ise eksi x ln x e üzeri eksi x ln x. Bakın sağ taraf Lambert W fonksiyonunun yapısına uydu. Dolayısıyla eşitliğin her iki tarafını Lambert W fonksiyonunu alırsak sol taraf W eksi ln sekiz bölü altı, sağ taraf ise W eksi x ln sekiz çarpı e üzeri eksi x ln sekiz. Dolayısıyla sağ taraf ne döndürecektir? Eksi x ln sekiz döndürecektir. Sol taraf ise bu şekilde. Buradan her iki tarafı da eksi ln sekize bölersek x'i eşittir W eksi ln sekiz bölü altı bölü eksi ln sekiz buluyoruz. Şimdi x'i böyle bulduk ama tabii ki de böyle bırakamayız. E, çünkü şu Lambert W fonksiyonunun e, biraz daha açmamız gerekiyor. Şimdi Burada e, x buna eşit. Dolayısıyla her iki tarafı altı ile çarparsak eğer altı x ne olacaktır? altı x eşittir w eksi ln sekiz bölü altı bölü eksi ln sekiz bölü altı olacaktır. Bakın buradaki ifadeyle şuradaki ifade artık aynı. Şimdi wx e üzeri wx eşittir x eşitliğinden faydalanarak, ki bu eşitliği neden doğrudur? Her iki tarafın Lambert W fonksiyonu alırsak sağ taraf wx olacaktır. Burası da zaten wx döndürecektir. Dolayısıyla bu eşitlik her zaman bir özdeşlik olarak karşımıza çıkıyor. Buradan e üzeri eksi wx'in wx bölü x'e eşit olduğunu görüyoruz. Yani buradaki w eksi ln sekiz bölü altı bölü eksi ln sekiz bölü altı. Yani x görünen ne gelmiş? X gördüğümüz yere eksi ln sekiz bölü altı gelmiş. Dolayısıyla şunun yerine, yani şunun yerine ne yazabiliriz? E üzeri eksi w eksi ln sekiz bölü altı yazabiliriz. Bu şimdi altı x'e eşit. Şimdi buradaki ln sekizi de sekiz ikinin kübüne eşit. Dolayısıyla üç de e, şeyin önüne, logaritmanın önüne katsayı olarak geçecektir. Dolayısıyla altı x eşittir e üzeri eksi w eksi üç ln iki bölü altı. üç ile altıyı sadeleştirdiğimiz zaman altı x eşittir e üzeri eksi w eksi ln iki bölü iki veya bakın ln iki bölü iki aynı zamanda ln dört bölü dörde eşittir. Dolayısıyla altı x eşittir e üzeri eksi w eksi ln dört bölü dört şeklinde de yazabiliriz. Yani altı x hem buna eşit hem de buna eşit diyebiliriz. Şimdi altı x e üzeri eksi w eksi ln iki bölü ikiye eşitse bu durumda altı x eşittir e üzeri eksi w, şu ikiyi yukarı aldık. Eksi iki üzeri eksi bir ln iki. Buradan da şu e, iki üzeri eksi biri e üzeri ln iki üzeri eksi bir şeklinde yazabiliriz. Şu şekilde olduğu gibi. Yani şu e üzeri ln iki üzeri eksi bir neye eşittir? iki üzeri eksi bir eşittir. Şuradaki eksiyi de şuradaki ln iki, ikinin üzerine üst olarak geçer. Dolayısıyla e üzeri ln iki üzeri eksi bir çarpı ln iki üzeri eksi bir. Şimdi bunun bakın Lambert W fonksiyonu aldığımız zaman e'nin üstündeki ifade ile katsayısı aynı olduğu için burası ne döndürecektir? E üzeri eksi ln iki üzeri eksi bir döndürecektir. Demek ki altı x buna eşit. Şuradaki eksiyi de şu iki üzeri eksi birin eksi birinci kuvveti şeklinde ön, üst, üst olarak yazarsak altı x eşittir e üzeri ln iki. E üzeri ln iki de neye eşittir? ikiye eşittir. Yani altı x eşittir iki. Buradan x eşittir bir bölü üç çıkıyor. Evet. Birinci x değerimizi bulduk. Bir de aynı zamanda altı x neye eşitti? E üzeri eksi w eksi ln dört bölü dört. Bu dördü yukarı attık. Dolayısıyla eksi dört üzeri eksi bir olarak yazdık. Çarpı ln dört.
Aynı zamanda dört üzeri eksi biri de e üzeri ln dört üzeri eksi bir şeklinde yazabiliriz. Şu eksiyi de ln dördün, şuradaki dördün üssü olarak yazabiliriz. Ve dolayısıyla ne oldu? Bakın e'nin üssüyle katsayısı yine aynı oldu. Dolayısıyla Lambert W fonksiyonu aldığımız zaman ne döndürecektir bu? Ln dört üzeri eksi bir döndürecektir. Önünde de bir eksi var. Dolayısıyla bu eksi de şimdi dört üzeri eksi birin eksi birinci kuvveti şeklinde buraya geldi. Yani ln dört oldu. Yani altı x eşittir e üzeri ln dört. E üzeri ln dört dörde eşit. Yani altı x eşittir dört. Buradan da x eşittir iki bölü üç çıkıyor. Evet, x eşittir bir bölü üç ve x eşittir iki bölü üç denklemimizin kökleri ve bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.